Üçüncü Yol siyaseti ve Üçüncü Yol ittifakı. Nedir efendim bu ittifak?
Ya üçüncü yol siyaseti yeni dinlendirilen veya yeniden gündemimize aldığımız ve büyütmemiz gereken bir yol değil.
Evet.
Veya sadece konjonktür olarak dönem dönem gündeme getirdiğimiz veya sadece her iki blok karşısında taraf veya karşıtlık durumu siyaseti de değil, çizgisi de değil. Üçüncü yol siyaseti aslında partimizin paradigmasıdır, fikriyatıdır. Partimizin kendisidir. Yani üçüncü yol denen siyaset, paradigma, alternatif çizgi partimizin bizatihi kendisidir. Programıdır, tüzüğüdür, fikriyatıdır, siyaset yapma tarzıdır. Türkiye'deki değil temel sorunların çözüme bakış açısıdır, çözüm yöntemidir, varlık gerekçesinin bütünlüğüdür. Şunu şöyle ifade edebiliriz. Üçüncü yol siyaseti aslında 100 yıllık başta Türkiye olmak üzere Orta Doğu'da ve dünyada daha doğrusu tekçi, devletçi, retçi, asimilasyoncu bütün anlayışlara, çizgilere, iktidarlara, rejimlere karşı bir üçüncü yoldur. Yani sadece Türkiye'de değil ama Türkiye'de değerlendirirsek 100 yıldır Cumhuriyet'in oluşumunda ötekileştirilmiş, asimilasyona uğratılmış, reddedilmiş, inkar edilmiş, yok sayılmış bütün kimliklerin aslında çizgisidir. Bugün de gelinen durum bir Milliyet İttifakı bloğu, yani sarayla tanımlanan mesela karakteri, zihniyeti nedir? Yine aynı şekilde tekçidir, redçidir, inkarcıdır. Bütün farklılıkların kabuliyetini değil, tam tersine bütün farklılıkların inkarı üzerine kurulu bir bloktur, bir cephedir. Diğer tarafta nedir? Diğer tarafta tabii ki aynı tutmuyoruz ama güncel olarak aynı tutmuyoruz. Ama karakter olarak devletçidir, yine tekçidir, yine redçidir. 100 yıllık asimilasyonun bir devamıdır. Bu her iki blok karşısında bütün reddedilen farklılıkların alternatifi.
Bu birinci bahsettiğiniz Cumhur İttifakı değil mi efendim? Siz Millet İttifakı dediniz ama sanırım Cumhur İttifakı birincisi.
Evet, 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 evet. Yani dikkat edin mesela güncel duruma bakarak üçüncü yolu tanımlayamayız. Yani pekala o zaman AKP ile CHP aynı kefeye mi koyuyorsun? Yani bu günceldir.
Üçüncü yol dediğimiz güncel değildir, tarihseldir. Dikkat edin, eş başkanımız bir şey ifade etti. Tarihsel iki bloğun karşısında alternatif bir çizgidir. Tarihsel. Nedir bu tarihsel? Bütün bugüne kadarki bütün iktidarlar, bütün devlet aygıtları ve devlet aygıtının devlet olgusunu esas alan bütün sistem partileri hepsi tekçidir, retçidir, asimilasyoncudur. Dönem dönem farklılıklar arz edebilir. Ama karakter anlamında dikkat edin, devlet hassasiyeti karakteri söz konusu olduğunda mesela bir birlik sağlanıyor. Bu bir devlet karakteridir, bir tarihsel bloktur. Ama tüm bunların karşısında partimiz, dikkat edin, kendisini bir şeyle ifade ediyor. Bütün farklılıkların ortak mücadele zeminidir. Ama hiçbir partide bugünkü var olan, iktidarda olan, iktidar olmuş, güç dengesi olmuş hiçbir parti Türkiye'deki bütün farklılıkların kabuliyeti üzerine kurulmamıştır. Mesela bugün bütün partileri sorun her iki blokta da. Her iki blok. Mevcut olan 100 yıllık anayasaya karşı mıdır? 82 anayasası demiyorum. Bakın her blok bir dönemin anayasasını sahiplenir. Bir dönemin siyasetini sahiplenir. Ama temelde nedir? Temelde hepsi tekçidir. Mesela geçmiş anayasalarda, geçmiş iktidarlarda, geçmiş devlet hassasiyeti de mesela Kürt'ü kabul etmiş midir? Kürt'ün dili var mıdır? Kimliği var mıdır? Alevi'nin inancı var mıdır? İçinde kadın var mıdır? Çerkez var mıdır? Laz var mıdır? Oluşmuş parlamentoda, oluşmuş anayasalarda mesela bütün bu farklılıkların kendini ifadesi var mıdır? Tam tersine tekçidir. Mesela cumhuriyet değerleri denen, laiklik denen içinde mesela tekçilik yok mudur? Tek dil, tek inanç, tek kimlik. Mesela her şey Türklükle ifade edilmiyor mu? Yani her iki bloğun temel tanımı şu değil midir? Her şey Türklükle ifade etmiyor mudur? Mesela bütün hepsinin programına bak. Yani onun için üçüncü yolu
özellikle son andığımız tartışmasında bu biraz daha ön plana çıktı sanırım.
Tabii ki. Yani ama andımıza bugün karşı çıkanlar da ama 100 yıldır okutmuşsun sen. 100 yıldır okutmuşsun. Pekala yani onun için diyorum üçüncü yol çizgimiz partinin, HDP'nin kendisidir. Bütün farklılıkların kendi içinde güçlü bir demokrasinin, gerçek bir adaletin, yeni bir yaşamın aslında kurucu çizgisidir.
Efendim son yerel seçimlerde HDP biraz daha kendisini Cumhur İttifakı'nın karşısında konumlandırdı ve belki de son 25-30 yıldır işte AKP ve muhafazakar partiler dediğimiz İstanbul, Ankara, Mersin, Adana, Antalya gibi yerleri kaybetti. Bu son Belki bir ittifak söz konusu değildi. Millet İttifakı ile HDP arasında bir ittifak söz konusu değildi ama HDP kendisini Cumhur İttifakı'nın karşısında konumlandırdı. O son gelişmelerden sonra size herhangi bir teklif geldi mi HDP'ye, Cumhur İttifakı'ndan veya Millet İttifakı'ndan herhangi bir görüşme oldu mu?
Ya şimdi şöyle bir durum da var. Sanki HDP'nin kendisini bir ittifak, bu türlü ittifak, demokrasi ittifakına tabii ki ihtiyacımız var, öncü gücüyüz.
Evet.
İki ittifak ayırtmak gerekiyor. Bir demokrasi mücadelesinin ittifakıdır. Demokrasi güçlerle ittifaktır. Bir de sizin dediğiniz dönemsel konjonktür ve seçim ittifakıdır. Şimdi sanki partimizin bir ittifak ihtiyacı varmış da bu temeldeki bir ittifak. Demokrasi ittifakına tabii ki ihtiyacı var. Ama bu türlü ittifak sanki ihtiyacımız var. Dört gözle bekliyoruz ama kimse bizi kabul etmiyor. Böyle bir durum yok. Biz her iki ittifakın dışındaki bir çizgiyiz. İşte üçüncü yol denen üçüncü bir çizgiyiz. Bizim o zaman varlık gerekçemiz ortadan kalkar. Yani bizim her iki bloğa, her iki cepheye, çünkü her iki cephe toplumu kutuplaştırmış. Niye iki cephe var? Yani niye iki cephe var? Mesela bir cephenin içinde bütün farklılıklar olmuş olsaydı hay hay. Yani şimdi siz Milliyet cephesinden şunu duydunuz mu? Ülkedeki temel sorun saraydan önce 100 yıllık tekçiliktir diye duydunuz mu? Yani biri tarihsel retçidir, biri güncel retçiliktir.
Evet.
Onun için şöyle yanlış olur. Sanki her iki ittifakta acaba hangisi bizi kabul eder veya beklenti, böyle bir şey değil. Dönemsel ittifaklar, pardon, dönemsel işbirlikleri olabilir. Bu farklıdır. Dönemsel karşıtlık ve dönemsel işbirliği olabilir. Ama üçüncü yolun aslının iyi anlaşılması için iki bloğun dışındaki bir şeydir. İki bloğa dahiliyeti olmaz. İki bloğun her birinin içinde kendini yer aldığı zaman zaten varlık gerekçesi ortadan kalkmış olacaktır. Onun için üçüncü bir yoldur. Üçüncü alternatif bir çizgidir. Bu her anlamda. Yine diyorum, temel sorunların çözümünden tutun da bakış açısına kadar. Yani kadın, ekoloji, demokrasi, bütün farklılıkların varlık gerekçesi olmasının nedenidir partimiz. Yani onun için şunu beklemiyoruz. Hangi bloktan bize birleşme çağrısı gelecek? Böyle bir şey yok ki. O zaman bizim kendi üçüncü yol paradigmamızdan vazgeçmemiz gerekiyor. Ya da şu olur. Ya da her iki bloktan biri o tekçiliğinden vazgeçer. O tekçi bakışından vazgeçer. O zaman üçüncü yol karakterini alır. Üçüncü yol dediğimizde şudur. Bütün halklar, kimlikler, inançlar için beraber yaşamanın, eşit, özgürce beraber yaşamanın çizgisidir. Demokratik bir cumhuriyetin çizgisidir. Demokratik bir anayasanın çizgisidir. Demokratik bir yönetimin, bugünkü denen yönetimin dışında. Mesela son şunu ifade edeyim, yani farklı ifade etmek için söyleyeceğim. Şimdi saray iktidarı tümüyle cihatçı, tekçi, tarikatçı, faşist bir karakterle yönetiyor.
Ama diğer bloksa mesela dikkat edin şöyle ifade ediyor. Tabii ki bundan daha öte mesela güçlendirilmiş parlamenter sistem deniyor değil mi?
Evet.
Şimdi biz bunun farkını, biz bunu buradan ayrı düşünüyoruz. Yani şu değil, saray iktidarına karşı biz de Millet İttifakı'nın önerdiği güçlendirilmiş parlamenter sistem değil. Yüzyıldır parlamenter sistem vardı, güçlüydü. Ama bütün farklılıklar retçiydi. Biz şunu diyoruz. Tabii ki güçlü parlamenter, yani şimdiki değil, bu saray rejimi değil. Tabii ki güçlendirilmiş bir parlamenter sistemden yanayız. Ama bu yetmiyor. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin aslında güçlendirilmiş demokrasiyle güçlendirilmiş bir parlamenter sistem. Bu da nedir? Yerel demokrasidir. Yerelin güçlendirilmesidir. Yerel inisiyatifin, kimliklerin iradesiyle oluşmuş demokratik bir güçlü parlamenterdir. Bak burada da farklılaşıyoruz. Yani onun için diyorum birinin karşıtı birinin içinde değiliz. Sadece Türkiye'nin sorunlarına değil, rejim tanımımız da öyledir. Oluşturmak istediğimiz sistem de farklıyız üçünden, ikisinden. Oluşturmak istediğimiz yeni demokratik bir ülke yönetimi için de farklıyız. Onun için demin dediğiniz gibi sadece birinden bir çağrı beklemek veya hangisine dahil olacağız değildir. Seçim, mesela seçim dediniz, seçim ittifakında gördüğünüz, seçim döneminde gördünüz. Bütün merkeziyet, her iki blok dışımızda hareket etti. Niye? Çünkü aynı karakterli siyaset yürütmüyoruz. Aynı zihniyet değil, aynı paradigmada değiliz. Biz dikkat edin nerede birliği sağladık? Yani şunu demedik. Biz AKP'ye kaybettireceğiz, Millet İttifakı'na kazandıracağız demedik. Biz bugünkü faşist saray rejimine yerelde kaybettireceğiz. Bütün demokrasi güçlerine, kimliklere, inançlara mücadele eden emek güçlerinin alanını açacağız. Bunlara kazandıracağız. Çünkü mücadele alanını açıyoruz. Biz bu alanı kaybettirirken diğer demokrasi mücadelesine alan açtık. Bakın yerel bunun karşılığını gördü. Yerelde kim karşılığını gördü? Yereldeki halk bunu benimsedi. Bakın Millet İttifakı'nın merkezi bunu kabul etmedi. Niye? Çünkü aynı karakterli değil. Ama toplumcu bir parti olduğumuz için, topluma dayalı bir siyaset yaptığımız için yereldeki diğer partilerin taraftarları olumlu gördü. Niye? Toplumcudur. Toplum yararınaydı seçim stratejimiz. Onun için yerelde AKP'ye kaybettirdik. Ama merkezi, her iki blok merkezi olsaydı AKP kaybetmeyecekti.
Efendim tam bu noktada şunu da sormak istiyorum. Siz evet 100 yıllık bir sistem olduğunu söylediniz. Üçüncü yol siyasetinin şimdi gündeme gelen bir paradigma olmadığını söylediniz. Ama sanırım güncelleme, bu paradigma yeniden güncelleme ihtiyacı hissettiniz. Çünkü hem Selahattin Demirtaş'ın hem Pervin Buldan'ın bu son süreçte bunu yeniden vurguladığını gördük. Neden böyle bir ihtiyaç hissedildi? Evet, bunu biliyorduk. Yıllar önce de söylenmişti bu.
Evet, yani güncelleme dediğimiz bizim açımızdan değildi. Biliyorsunuz başlattığımız bir demokratik mücadele çerçevesinde bunun bir örgütsel bütünlüğe, daha doğrusu ortak bir mücadeleye kavuşturmamız gerekiyor. Şunu ifade ettik, dedik ki partimiz üçüncü yol çizgisidir. Ama Türkiye'de artık bu üçüncü yolu dikkate almadan, hesaba katmadan hiçbir şey olmayacaktır. Seçimler bunu gösterdi. Veya bu son dönemde saray faşizminin bu kadar zulmü altında tek direnen halklara, demokrasi mücadelesine umut olan partimizdir. Şimdi partimizi hesaba katmadan bunu AKP'ye demiyoruz. Bunu muhalefet kesimine söylüyoruz. Yani güncelleme dediğimiz odur. Bütün demokrasi güçlerine söylüyoruz. Partimiz ve bu üçüncü yol çizgisi olmadan Türkiye'de hiçbir şey şekillenmeyecektir. Yani demokratik anlamda şekil almayacaktır. Ama şunu da söylüyoruz. Sadece partimizle de bu iş olmayacaktır. Yani ne partimiz olmadan olacaktır ama ne de tek başına partimiz de olacak. Onun için güncelleme dediğimiz bütün demokrasi güçleriyle bu mücadeleyi ortaklaştırmamız gerekiyor. Bu üçüncü yolu bütün diğer muhalifik kesimlerle bir sistem, bir zihniyet, bir yeni ülke yönetimine kavuşturmamız gerekiyor. Burada güncellemek gerekiyor. Bütün muhalif kesimiyle ortak bir mücadelede bunun zemin nasıl yaratabileceğimizi mesela tartışmalarını yürütüyoruz. Bu da nedir en başta? Demokratik bir anayasanın nasıl oluşacağını, güncelleme dediğimiz odur. Demokratik bir anayasanın oluşumu, demokratik bir cumhuriyetin oluşumu, demokratik bir ülke yönetiminin oluşumunda başta muhalefet olmak üzere bir ortak paydaları bulmak zorundayız. Bunun zeminini oluşturmak zorundayız.